Ulan senin yüzünden gitti altınlar.
Bak bırak yakamı yoksa anana küfrederim ha!
Et ulan et, senin anan benim anam.
O zaman polise söylerim seni!
Aa, lüzum yok, zaten peşimizdeler.
Altınları yüklediğinde malum!
Belki de sen, çünkü altınların gemiye yükleneceğini sen de ben de.
Oğlum sus, belki bir duyan olur. Aa!
Buyurun efendim, arzunuz?
İfşa ediyorsun.
Biraz kapasanız sesiniz hiç duyulmuyor.
Arzunuz?
Şakir ve Şadi kardeşleri görmek istemiştim.
Kimin aradığını söyleyin.
Nilüfer deyin. Buyurun. Hello!
Bu şerefi niye borçluyuz? Buyurun efendim.
Rahatsız etmiyorum ya.
Aa, ne münasebet efendim, ne münasebet.
Şey, ben de sizi kavga ediyor sanmıştım.
Aa, nereden bildiniz?
Biraz falcıyım da.
Sahi?
Yo yo, korkmayın. Sekreterinizin odasındaki diyafondan duydum.
Ya!